Ha, kes şikayeti Azman Efendi. Bu yumurtalar enfes bir omlet olacak ya. Hmm, e, acaba yağda mı pişirsek? Yoksa haşlamalı mıyım? Ee, ne oluyor orada, ne oluyor?
Hayır, hayır küçük bebekçikler. Gargamel babayı çıldırtıyorsunuz.
Ee, İmdat! Oh, oh, hayır!
Sizi yaramazlar. Çabuk oradan dışarı çıkın bakayım.
Bu işin arkasında bir şirin olduğunu biliyordum zaten. Bu da ne? Bu canlı kağıt bebekler. Sadece düşüncesi bile beni hasta ediyor. Bırakın beni.
Ah, buranı size soracağım. Sizi kötü bebekler.
Oo, oh. Bunun hesabını bir gün sizden mutlaka soracağım, soracağım.
Şirinler aşkına özür dilerim Şirin Baba. Senin kağıdın olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bak bilmiyordum.
Hmm. Yenilenme formülümü düşündüğümden de kuvvetli olduğunu gördüm. Pekala, en iyisi daha fazla sorun çıkarmadan bebekleri şu parşömen kağıdına geçireyim ben.
Beni dinlemediğiniz zaman neler olduğunu gördünüz değil mi?
Şimdi bir bakalım. Değiştirme kaynağının buralarda bir yerde olduğunu biliyorum. Korkarım doğru değişimi gerçekleştirmek düşündüğümden uzun sürecek.
Ne sıkıcı. Keşke kağıt bebeklerim benimle olsaydı. Aa, küçük kağıt bebekler geri döndünüz demek. Durun bir dakika. Hey, durun, sizin Şirin Baba'nın laboratuvarında kalmanız gerekmiyor muydu? Aa, pekala biraz oynayacağız ama sonra sizi Şirin Baba'nın laboratuvarına geri götüreceğim. Anlaştık mı bebekler? Benim en sevdiğim oyun sıçrayan Şirin oyunudur. Ay Şirinler aşkına Şirin Baba çok kızacak. Geri dönün.
Şirinler şu garip kağıt bebekleri nereden bulmuşlar bilmiyorum ama ben onları şimdi alacağım. Her zaman söylediğim gibi Azman Efendi, kağıda karşı savaşacaksın. Kağıtla. Yapışkan kağıtla. <laughs> Oo, ben bir dahiyim. Şşt, şu mide bulandırıcı bebeklerin sesini duydum Azman Efendi.
Şirinler aşkına geri dönün. Çok yaramaz oldunuz. Şirin Baba size çok kızacak. Tabii bana da kızacak bu durumda. Lütfen geri dönün.
Ama Gargamel amca çok mutlu olacak.
Geri dönün.
<laughs> Neden bir yerlere yapışmıyorsunuz bakayım?
Merak etmeyin bebeklerim. Diğer şirinlerle birlikte sizi kurtarmaya geleceğim ben.
Aa, çok iyi. Öyleyse ben de şirin tenceremi kaynatayım ve bu işe yaramaz kağıt pislikleri çeşit olarak kullanayım salata. <laughs>
Ve sonra da Gargamel Baba kağıt bebeklerimi kaçırdı.
Onları kurtarmalıyız Şirin Baba. Onların hiç şansı yok çünkü.
Bu kaçık büyücü neden kendi boyunda biriyle uğraşmıyor Şirin Baba?
Evet, hadi gidip ona bir ders verelim, kafasını kıralım. Evet, evet, hadi gidelim, parçalayalım onu.
Evet evet. Gidip onun güçlü gibi gözünü patlatalım.
Durun, durun, öfkeyle hareket etmeyelim. Gargamel mutlaka bize bir tuzak kurmuştur. Neyse ki bir fikrim var. Terzi Şirin, senden yapmanı istediğim şu.
Şu aptal şirinler kağıttan arkadaşlarını kurtarmaya geldiklerinde onları kolayca yakalayacağım böylece. <laughs> Kesin mırıldanmayı kesin, sizi kağıt müsveddeleri, yoksa keserim sizi.
Şirinler aşkına sence bu gerçekten de işe yarayacak mı dersin Şirin Baba?
Bunu anlamanın sadece bir tek yolu var. Gargamel'in şatosuna ileri!
Evet bakalım. Hafif ateşte kaynamış şirin mi yapsam yoksa şirin pastası mı yapsam?